Her günüm hüzünden beter, kalp içinden bıktım yeter.
Tokat'ın yerel sanatçılarından Yavuz Uslu. Yavuz'la birlikteyiz. Adam mükemmel bir tesisat yapmış.
Yavuz Uslu kardeşimizin tüm servetini bu tesisata döktüğü söyleniyor. Bu dedikodular arasında. Bilmiyorum, biraz da bu doğru bilgiler veya yanlış mı, ne kadar doğru kendisinden alacağız.
Teşekkür ediyoruz. Kulaklarımızın pası gitti Yavuz'um. Geliyoruz yanına. O kadar bir zırh yapmış ki girene aşk olsun yani. Buraya kendisi nereden girdi bilmiyorum. Birazdan yolu efendim. Öyle mi? Yasak. Ya niye böyle bir tesisat yaptı bu kardeşim bilmiyorum ama. Bizim Yavuz Uslu'ya ulaşmak Tarkan'dan daha zor. Gerçekten. Öyle böyle değil Yavuz'a ulaşmak ama az kaldı. Yavuz'a doğru gidiyoruz. Ve nihayet Tokat'ımızın yerel sanatçılarından Yavuz kardeşimin kulisindeyiz. Ben ilk defa görüyorum. Selamünaleyküm. Yavuz'um kolay gelsin. Öyle ya, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim abicim.
Hep böyle güler yüz. Hep böyle güler yüz. Yani ne zaman Yavuz'u görsem 32 dişini sayıyorum ben gerçekten. Bir tanıyalım kısaca. Yavuz Uslu kimdir?
Kendim Küçükbağlar Köyü'nden, İnanlı Mahallesi'ndenim. Yavuz Uslu ismim. İşte kendi çapımızca abicim 2009'dan belli tek başımıza, çok şükür Allah'a. Halka hizmet.
Birçok soru var soracağım. Bu ilk düğünümüz seninle.
Sorma, utanırım, sorma, söyleyemem.
Birçok dedikodu var hakkında yalnız. Onlardan birincisi, ben şöyle bir duyum aldım. Yavuz çocukken annesinin ev süpürgesini alır, şarkı söylermiş kendi kendine. Doğru mu?
Aynen doğru abi. Vallahi bak aslında tokaç falan vardı biz. Ondan çaldığımı çok biliyorum yani, şu küçük çocuktuk.
Tohaçla.
Tabii.
Yani bu meslek hayata tohaçla başladı.
Tabii tabii tabii. Vallahi öyle abicim ya.
Tohaçla başlayan sevda bağlamayla son buldu. Arkadaşlar.
Öyle sevda batsın yeri, hadi gönlüm rahat etsin. Ben usandım eller baksın senden.
Abi 2009'da tek başıma başladım. Ondan önceleri var tabii ustalarım.
Lan gidiyorduk. Allah razı olsun onlardan da. İşte öğrendik. Çok şükür onlar da öğrettiler. 2009'da bir de baktım ki işte ağırdan falan filan derken tek başıma düğün çalabiliyorum. Çok şükür ondan sonra da halka kendimizi benimsettik. Halk da Allah razı olsun. Tamam budur dedi galiba. Ondan sonradır hala devam ediyoruz böyle abi.
Okul hayatında sabahları saçları yaparken o saçlarını taramış olduğun tarakla ayna karşısında türküler söylerdi deniliyor, doğru mu?
Tabii tabii. Şöyle diyeyim. İlkokulda sıraya darbukayla başladım aslında.
İlkokulda. <laughs> Bir dakika. Darbuka mı yapıyordun ilkokulda?
İki arkadaşlık böyle işte derste aslında gözümüz yoktu. Bu işleri çok severdik. Sırayla darbuka çalıp türkü söylerdik iki arkadaş. Derken derken ya bayağı bir müzisyen ya niye atıldık çok şükür. Şimdi de ekmeğimizdeyiz.
Şimdi dünyaya geliyor evde süpürgeyle, ayna karşısında tarakla, hatta babanın hayvanları otlatmaya gönderdiği zaman hayvanlardan bana ne deyip meraya salıp da orada bulmuş olduğum bir çubukla mikrofon yapıp.
Aynen. Tabii. Aynen aynen. Vallahi aynı beni tarif ediyorsun. Şimdi şeye gerek yok.
Yok, dedikoduları aldım şimdi, dedikoduları aldım.
<laughs> Aynen.
Doğru yani değil mi? Yalan duymamışsın.
Aynen. Vallahi öyle abi. Şimdi doğru konuşmak gerekiyorsa öyle.
Nereye giderse gitsin bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Zaten.
Nasıl işler güçler nasıl Yavuz'um?
İşler abi her sene olduğu gibi çok şükür Allah'a yoğunum. Allah razı olsun halktan tabii. Halka buradan tekrar teşekkürler ediyorum. Onlar var, biz varız. Yoksa olmaz. Olmaz abi.
Hep böyle güler mi Yavuz Uslu?
Aynen.
Ya şu anda 32 dişini sayabilirim çok rahatlıkla. Gerçekten çok güler yüzlü bir sanatçımız Yavuz'um benim.
Senden vazgeçtim çocuk, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim cano sen.
<laughs> Anamın ellerini öpüyorum, babamın da. Anam hep böyle oğlum doktor olun işte falan, öğretmen olun çok isterdi. Babamsa ne iş yaparsanız yapın. Hangi işte mutlu olursanız o işi yapın. Ben aslında tabii ilk buydu. Köyde yani düğün olsa böyle müzisyenlerin yanına gider otururdum. Şu adamlar yemeğe gitse de ya da bir yere gitse de şu sazı cümbüşü kucağıma <laughs> çok aşereydim abi.
Ay kıyamam ya, kıyamam ya. Abi imreniyordum diyor, düğünlere gidiyorum, orada tesisat kurulu, onların gitmesini.
Aynen.
Tabii bazıları da böyle vermez miydi tesisatı kullanmak istediğin zaman?
Tabii kovuyordular bizi.
<laughs>
Ben ustalarımla düğüne giderken arkamdan beni takip ediyormuş, sorup soruşturuyormuş. Bu çocuğun yolu ne, izi ne? Baba tabii baba evladın kötüye gitmesini istemez.
Takdir ediyorum babamızı, takdir ediyorum.
Babam sorarmış nasıl diye.
Seni arkadan gizli gizli takip ediyor, soruşturuyor, doğru olan yapmış.
Aynen gizli gizli aynen bakmış ki tamam benim oğlan diş var. Bana da desteği verdi tabii.
Para da geliyor her hafta.
Tabii para öyle tomar mı?
Para da geliyor.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey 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 hey.
Diyorlar ya baba ve ana, tekrar ellerini öpüyorum. Babamı bir gün görmeyeyim, anamla babamı ikinci gün kesin giderim yanlarına. Onlar böyle telefonda babam yazsın, anam yazsın bana yetiyor abi.
Cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğindedir yarası.
Sesini duyayım, göreyim yetiyor. Onlara kurban olayım buradan ben ya.
Altı çocuk
Şimdi var ya vallahi aynen doğallığını.
Çok doğal ya, çok şeker kardeşim ya. Sosyal medyadan da takip ediyorum, hiç boş durmuyorsun. Tarla, bağ, bahçe, devam.
Bu adam benim babam.
Aynen abi, daha o işleri bıraktık çünkü düğünler her gün artık düğün çalmaya başladık.
Şu an düğün sezonu.
Sezon açıldığı için o işleri <laughs> bıraktık.
Bir de şöyle Yavuz'un lafını kestim.
Artık halka hizmet.
Şöyle bir şey duyduk. Bir gün hayvanları otlatırken işte orada kendini sahne yapıp hayvanları otlatırken sen kendine sahne yapmışsın. Şarkılar, türküler söylerken hayvanların kaybettiğini söylediler. Doğru mu?
<laughs> Abi nereden öğrendik bunları?
Öğrendik biz bunları. Doğru mu?
Tabii tabii eline kirle girmiş değil mi? Oradan çıkardım hayvanlarımı.
Ve o tuhaç yapmış olduğun, bağlama yapmış olduğun tuhacı baban alıp hayvanlar nerede oğlum diyerek karşıladığı günü hatırlıyor musun?
Baba. Hatırlamam mı? Ah. Tokaçından iki tane attı bak abi.
Hatırlıyor mı? Böyle.
Babaya isim neydi kardeşim? Mehmet kardeşime de bir alırsan kardeşimi. Merhaba. Mehmet kardeşim sen beni bayağı bir önceden randevu almıştın değil mi?
Evet abi.
Allah razı olsun.
Abi cümlemizen abi.
Aynen.
Allah işin gücünü rast etsin abi.
Sağ ol baba, Allah razı olsun. Kardeşim beni çok bayağı bir önceden tuttu.
Allah yolunu açık etsin.
Yoksa burada olamayacaktık.
Olamayacak.
Aynen.
Beni 2 yıl önceden aradı.
<laughs>
Evet, izleyicilere var mı? Meslektaşlarına.
Meslektaşlarıma da hayırlı bol kazançlar diliyorum. Herkesin düğünü şeyi hayırlı olsun, özel günü. Yılmaz'la kalın.
Teşekkür ederim.
Kalitenin adresi.
Çok bir türkü var. Ben onu Yavuz'dan çok dinleyince daha neşeli oluyor ya. O türküyü gerçekten çok birçok sanatçımız söylüyor ama her günümüz dünden beter.
Kaprisinden bıktım yeter.
Her günümüz dünden beter.
Her günümüz dünden beter.
Kaprisinden bıktım yeter.
Kaprisinden bıktım yeter. Aşk yerinde duman tüter. Senden vazgeçtim.
Askerinde duman tüter, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Abicim hemen bunu ben sana bir güzelce bir yapayım.
Sen çal. Yavuz diyor ki abi senin sesin biraz garga gibi ve yani o yüzden <laughs> türkü ben söyleyeyim diyor. Eyvallah, saygı duyuyorum. Yavuz'dan dinleyelim efendim. Senden vazgeçtim. Düğünümüz tüm güzelliğiyle devam ediyor.
Her günümüzünden beter, kaprisinden bıktım yeter. Her günümüzünden beter, kaprisinden bıktım yeter. Askerinde duman tüter, senden vazgeçtim. Askerinde duman tüter, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim soysuz, senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim cano, senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim.
Yılmaz'ımı ettin deli, dinliyor gönlünün seli. Yavuz'umu ettin deli, dinliyor gönlümün emri. Olsam da tokat güzeli, senden vazgeçtim. Olsam da tokat güzeli, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senin sevdan söyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan söyle böyle, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim soysuz, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senin sevdan söyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan söyle böyle, senden vazgeçtim.
Yılmaz abimize ve bütün dinleyenlerimize, takipçilerimize armağan olsun. Teşekkürler ediyoruz.